Hepimizin uykusuz kalmasına gerek yok. Ben beklerim. Hadi sen yavaş yavaş git istersen.
Yok olmaz, gidemem, ben de buradayım. Nevin teyze arıyor.
Eyvah.
Of. Ben bir... Alo. Nevin teyzeciğim buyurun.
Ha Deniz, yavrucuğum Ezgi nerede? Ulaşamadım ona.
Ezgi Özgür'le çıktı Nevin teyze ya. Hı.
Hay Allah, bir türlü yakalayamıyorum çocuğu. Telefonlarını da açmıyor. Ya yavrum ben sana sorayım. Ya biz Ünal abinin kimliğini bulamıyoruz. Baktık burada yok, arabada yok. Herhalde mekanda düşürmüşüzdür dedim. Bir bakabilir misiniz canım?
Tabii aynen biz bakarız, sen hiç merak etme. Ben bakarım.
Evet, çaylar geldi. Polislerden ikram. <laughs> Al, polis, polis.
Alo, Deniz?
Deniz, polisler bu çayı verdi. Dedi ki bunu dedi götür nezarethane soğuk olur Ezgi içsin dediler. Ne?
Cansu'nun sesi mi o? Alo, ne nezarethanesi yavrum? Yavrum ne nezarethanesi? Şimdi bayılacağım burada.
Tamam,
Anlat bakayım neredesiniz çocuğum siz ya?
Tamam Nevin teyzeciğim şöyle, sen şimdi bir sakin ol.
Deniz bana sakin ol deme. Ne oluyor yahu anlatsanıza. Ay bayılacağım ben Ünal çabuk gel.
Bir yanlış anlama oldu ama biz düzeltiyoruz durum, merak etme. Sen şimdi sakin ol, beni dinle, tamam mı? Ben de misin? Alo. Nevin teyze, anlatıyorum.
Kaç kaç.
Düşmüş düşmüş merak etme iyi.
Ha iyi iyi.
Aa, alo? Ha Nevin Hanım merhaba. <laughs> Siz şimdi merak etmişsinizdir. Geldik mi diye aradınız herhalde. Geldik geldik, merak etmeyin. Gayet de iyi geçti yolculuğumuz.
Ha, aman çok güzel çok güzel.
Siz Bursa'ya varana kadar biz çoktan evimize gelmişizdir bile.
Çok iyi çok iyi Sevim Hanım da yalnız ben sizin seyahat planınızı gözden geçirmek için aramadım. Kızım yeğeniniz yüzünden karakolluk olmuş, onun için aradım.
Ne bir dakika anlamadım ben. Ne oldu?
Vallahi yeğeniniz Tolga mıdır nedir artık o adam? Kızımı hapse attırmak istemiş. Özgür de onu kurtarmak isterken o da içeri girmiş.
Aa bir dakika ya, ne diyorsunuz siz? Aa benim çocuğum ne yer ne içer? Kasları eriyecek vallahi çocuğumun.
Allah Allah Sevim Hanım, ya bir derdimiz bu mu kaldı şimdi yani? Ayrıca merak etmeyin. Özgür gayet iri kıyım bir adam. 3 hafta bir şey yemezse bir şey olmaz. Vallahi asıl benim çocuğum bir damlacık.
Ha Nevin Hanım bakın şimdi <laughs> kalorifer böceği de böyle bir damlacık ama ona radyasyon bile etki etmiyor biliyorsunuz.
Bir anlamadım. Siz benim çocuğuma kalorifer böceği mi dediniz biraz önce acaba?
Ben demedim yani, siz hani benim oğluma iri kıyım dediniz ya, ben de ondan söyledim işte.
Bana ver. Evet.
Ah Tolga, ah Tolga, ah elin dursa ayağın durmuyor. Aldın işte alacağın, daha ne istiyorsun? Ne istiyorsun da almadın? Of! Ben kimi arayacağım, kimi? Kim gelmiş?
Benim de başıma gelecekti. Bu da
Fitnat sen de mi duydun olanları? Hayır ben niye en son duyuyorum anlamıyorum ki. Haydar gruba mı yazdı?
eve gittim. Anahtarla böyle içeri girdim salona. Geçtim yürüdüm yatak odası. Baktım benimki.
Yatmış uyumuş mu? Dur bakayım. Aa, görmüyor ya, görmüyor ya. Mesaj yazıyorum görmüyor adam.
Baktım benimki Burhan böyle yatakta. Böyle sarmaş dolaş böyle kollarını sarmış.
Üşümüştür, üşümüştür. Hava soğuyor ya ondan üşümüştür. Bak hala görmüyor, görüyor musun? Telefon mu edeyim yani ben bu saatte onu rahatsız mı edeyim? Ben anlamadım ki.
Böyle sekreteriyle böyle sarmaş dolaş bir baktım anadan üryan böyle yatıyor.
Buranın sekreteri mi var? Ne zaman almış?
Biz yokken almış, işe almış, sekreter almış. Burhan sekreteriyle böyle yatıyor, beni aldatmış.
Sekreteriyle aldatmış, çok klişe vallahi.
Ay kalk, kalk gidelim, ben duramayacağım. Ben burada duramayacağım.
Bana bak hadi kalk. Kalk gidelim İstanbul'a gidelim. Ne işimiz var bizim burada ya? Benim çocuğumun yanında olmam lazım Fitnat. Vallahi valizi bile boşalttırmadım ben biliyor musun? Senin valiz boşaldı mı?
Ben bavulumu dışarıda bıraktım. Ben o eve girmem zaten. Bir daha o eve beni hiç kimse sokamaz.
Tamam kalk, kalk, kalk. Ne işimiz var bizim burada ya? Sen bana bir şeyler söylüyorsun. Niye ağlıyorsun? Anlamadım ki. Yolda anlatırsın.
Anam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.